Evinize asla sokmamanız gereken ve bereketi bıçak gibi kesen 3 uğursuz eşya. Özellikle üçüncüsünü öğrendiğinizde evinizdeki birçok şeyi çöpe atmak isteyeceksiniz. Bu önemli bilgilere geçmeden önce sizden küçücük bir ricam var. Allah rızası için yorumlara bir amin yazıp sayfamızı takip ederek bu bilginin daha fazla insana ulaşmasına yardımcı olur musunuz? Unutmayın, hayra vesile olan o hayrı yapan gibidir. Birincisi, kırık aynalar ve çatlamış porselenler. Hem İslam alimleri hem de kadim gelenekler kırık eşyaların negatif enerji biriktirerek hanenin huzurunu kaçırdığını söyler. Bu yüzden evinizde çatlak bir tabak bile bulundurmamaya özen gösterin. İkincisi, evin baş köşesine asılan, üzerinde canlı sureti olan devasa tablolar. Rivayetlere göre melekler içinde canlı tasviri olan evlere girmekten çekinirler. Meleğin girmediği evde ise bereket olmaz. Ve üçüncüsü, uzun süre yıkanmamış, kirli bekletilen giysiler. Kirli çamaşırları biriktirmek ve evin içinde dağınık bırakmak evin manevi atmosferini zayıflatır ve huzursuzluğa yol açar. Eskiler ne güzel söylemiş. Temizlik imandandır. Peki sizin evinizde bu eşyalardan hangileri var? Yorumlarda buluşalım ve bu videoyu sevdiklerinize göndererek onları da haberdar etmeyi unut.